Deprem bölgesinde e, insanlar binaların hasarlı olup olmadığını e, öğrenmek istiyorlar. Bunun için de genelde firmalara, e, çevre şehirciliği lisanslı firmalarına ve e, S İ M İ T B sahibi inşaat mühendisleri firmalarına gelip e, bir başvuruda bulunuyorlar. Bu başvurunun üzerine binadan gelip her kattan karot, sıyırma, röntgen gibi e, donelerimizi alıyoruz.
Bu çerçevede il genelinde yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi altı bina incelenirken elli üç binanın yıkık, kırk sekiz binanın acil yıkılacak ve yedi bin dört yüz iki binanın ağır hasarlı olduğu tespit edildi.
Numuneleri aldıktan sonra çevre şehirciliğinin lisanslı laboratuvarlarında bu numuneler analiz ettirilip alınan veriler statik programlar yardımıyla inceleniyor. Hasarlı elemanlar, beto, e, bet-, hasarlı betonarme elemanlar, kolon, kiriş, perde gibi elemanlar tespit edilip bunlara mantolama ya da ekstradan binaya perde ekleme gibi işlemler yapılarak bina güçlendiriliyor.
İnşaat Yüksek Mühendisi Ahmet Nadir Çakırcıoğlu, hasar tespit çalışmalarında karot işlemleri hakkında bilgi verdi.
Meydana gelen depremlerden sonra yurt dışından Türkiye'ye birçok cihaz getirildi. Beton basınç dayanımını ölçtüğü söyleniyor ama karot alınmadan yüzde yüz beton basınç dayanımını bulmak imkansızdır. Ee, bu getirilen cihazlar genelde yüzde yirmi oranında sapma payına sahiptir. Bu yüzde yirmi sapma oranı da insan hayatı için çok önemli bir değerdir. Ee, bir insan hayatı bu kadar değersiz olmamalıdır. Ee, binada karot alınarak yüzde yüz netlikle basınç dayanımını öğrenebilir.
Depremlerle birlikte yurt dışından ülkeye birçok cihaz getirildiğini vurgulayan Çakırcıoğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Karot numunesi binaya zarar verir mi gibi birçok soru alıyoruz. Karot numunesi binada kolonun en az yükleme aldığı noktadan alınacak, moment sıfır noktasından alınarak binaya hasar vermeyecek şekilde alınır.
Yok yapın, siz işinizi yapın. Hiç yok.